Ne diyor Akif? Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Sorma Mehmet ya. Açığa aldılar biz. Niye? Suçun neymiş? Vatanı sevmek, ülkücü olmak. Ama vatan için, bayrak için canımı sakınmam. Ben kendimi sakınırsam nasıl bakacağım babamın yüzüne? Anamın elini bir daha nasıl öperim? Baş mespayı vuracaksın. Vatan için yaşamak da ölmek kadar şereflidir. Silahlı kuvvetler yönetime el koymak zorunda kaldı. İhtilalden sonra neredeydin? Nereye saklandın? Anıtkabir'e saklandım. Kahvenin tarandığı gün sen neredeydin? Hatırlamıyorum. Ben hatırlatırım o zaman sana. Vatan sana canım feda. Vatan sana Tek endişem vatanım. Eğer bu konuda kaygılarınız varsa konuşabiliriz. Allah! Allah! Koğuşlarda takki takmak yasak demedik mi kaç kere? Ay. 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 Ben abdestimi aldım, sen merak etme. Celal! Ne istiyorsun lan Asya gelmediğini bilirim. Ama beklemez gidersen, ne geldiğini bilirim. Ne gelmediğini. Ay, Allah. Ay. Mustafa. Allah! Hayır! Mustafa. Mehmet abi. Kalemimi kırmışlar. Saçalar da onaylamış. Ön kuzu hey, ön kuzu. Önde gider ön kuzu. Anası dursun demiş, durmaz. Gider ön kuzu. Bu bayrak düşmez yere ölmedikçe son kuzu.